Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önünde gö önümüzde gördüğünüz kutuları açacağız.
Evet arkadaşlarım.
Yani masa lambasını arkadaşlar.
Bizim e, küçük bir açıklamam olacak. Arkadaşlar yaklaşık bir yıldır video atamıyoruz. Derslerimiz, okulumuz çok yoğun ve yani derslerimizde biraz daha odaklanmamız gerekiyor. Daha bir ağırlık vermemiz gerekiyor. Çünkü her geçen sene daha da zorlaşıyor. Yani böyle arkadaşlar, yani video çekmeye fazla zaman bulamadık. Ama geri döndük.
Ama arkadaşlarım geri döndük ve daha çok video atmayı düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ve elimizden geldiği kadar da yapacağız.
Elimizden geldiğince aktif olacağız. Şimdi seçelim önümüze.
Arkadaşlar önümüzde gördüğümüz bu arada masa lambası arkadaşlarım.
Lambaları var.
Masa, masa lambası.
Evet.
Evet arkadaşlar, hangisini istiyoruz?
Seçelim. Hangisini istersin?
Hmm, İlk önce seçim yapalım, sonra taş kağıt makasla kim açacak kim açmayacak. Yani sonra açacak şey yapalım.
Hı hı.
Ben sana ilk, ilk önce seç.
Ben bunu istiyorum.
Ben de hadi.
Gözümde kaldı çünkü. Arkadaşlar tahmin edin bizimki hangi renk buradan?
Evet. Hangisi?
Neyse bakmışsınızdır. Arkadaşlar göstereyim o zaman. Benimki beyaz renk.
Evet arkadaşlar. Benimki kırmızı renk. Düşüyordum arkadaşlar. Yani şimdi taş kağıt makas yapıyoruz üç kere.
Arkadaşlar bu arada benim kendi odamda çekiyoruz bu videoyu. Kendime yeni bir oda yaptık.
Evet abla. Evet arkadaşlar, ablamın odası oldu.
Arkadaşlar eğer ee, biz zaman bulabilirsek oda vlogunu da yapacağım. Yani en kısa zamanda olur diye düşünüyorum. Evet, açmaya şey yapalım. İlk önce taş kağıt makas yapacağız.
Başlayalım ama taş kağıt makas üç kere arkadaşlarım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Taş kağıt makas. <laughs>
Ben açmak istemiyordum zaten. İlk Aybüke arkadaşlar göster, kendine mi göstereceğim?
Evet arkadaşlar, böyle şuradan açılıyor.
Çevir de aç istersen.
Şöyle açayım da göstereceğim size.
Ama arkadaşlarımız görsün. Şöyle çevir.
Dur bekle, kapatayım da yine. Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum bunu. Acaba hangisi? Demeyeceğim çünkü gösterdik. Açıyorum. Dur bekle. Heyecanlı olun.
Yardım edeyim mi? Şuradan aç da rahat çıkar.
Yok ben çıkarım. Dur bekle. Şunu şuraya.
At kenara fırlat.
Oo. Evet. İsterseniz deneyebilirim arkadaşlar.
Benim, şimdi ben açayım arkadaşlarım. Ya birazdan şey yapalım, beraber deneyelim.
Şurayı da açalım abla.
Arkadaşlar ben de açıyorum.
Ben şurayı açıyorum bu arada arkadaşlarım. Şurayı açayım mı abla?
Hı?
Burayı.
Aç istersen. Şurada dönerek açıyorsun. Evet arkadaşlar ben de açıyorum.
İlk defa görüyorum.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Aa açtım arkadaşlar. Bununla yüzük yapıyorlar arkadaşlar. Ben de yapacağım.
Yeni görüyoruz arkadaşlar. Açmadık.
Sizi bekledik ya arkadaşlarım.
Arkadaşlar çok güzel. Hmm.
Benimki de çok güzel.
Bunu masama koyduğumda zaten işte oda vlogunu çekersem gösteririm size de. Masamda olacaktır bu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar renkleri çok güzel değil mi? Şey,
Yapma abla benim o bırak.
babam getirirken içine ampulleri koymuş. Normalde içine ampul yok yani. Biz kendimiz koyuyoruz onları.
Arkadaşlar bir dakika bir şey yapacağım size.
Arkadaşlar biz bunları açıp gelelim.
Açıp açtık ya.
Açıp gelelim.
Evet arkadaşlar şimdi ben bu lambayı yani taktım. Evet arkadaşlar şimdi ablam ışığı kapatacak. Ay arkadaşlar açıyorum.
Aç bakalım.
Nerede? Göremedim. Uh, çok göz alıyor arkadaşlar. Aşağı tutacağım. <laughs> Sizi korkuttum. Çok iyi arkadaşlar ama çok göz alıyor.
Arkadaşlar çok göz alıyor. Kamerada da fazla şey çıkmıyor.
Ah, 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 ah. <laughs>
Şöyle tutsana uzağa doğru.
Arkadaşlar bu arada yüzüğüm nasıl ama? Gözükmüyor ki ışıktan.
Bir odayı aydınlatacak şekilde fazla ışık veriyor.
Kardeş yüzüğü. Arkadaşlar bu arada bunların olmasının sebebi böyle oluyor.
Şöyle tut da ablacığım.
Böyle. Aşağı yayılıyor. Bu arada masa lambası olarak da kullanılıyor.
Biraz küçük olmasına rağmen çok aydınlatıyor yani. Bu bizim için yeterli bile. Şöyle uzağa tutsana bir.
Arkadaşlar şurayı
Arkadaşlar bildiğiniz tüm odayı aydınlatıyor bu.
evet arkadaşlar ikincisine bile gerek kalmıyor yani.
He.
O kadar diyebilirim size.
Arkadaşlar şimdi benimkini açıp gelelim.
Artık arkadaşlar gündüzleri açmamıza gerek kalmayacak ışıkları. Normal her yeri aydınlatıyor zaten.
Ya odalarda pencere olmasına rağmen fazla ışık gelmiyordu.
Arkadaşlar zaten kitabı şöyle tutuyorsunuz ya aşağıda oluyor ya, o yüzden de yere tutuyorsunuz.
Hem kış hem kış ayında olduğumuz için olduğumuz için arkadaşlar fazla güneş olmuyor. Bu nedenle odalarımızda karanlık kalıyor.
Arkadaşlar hani kırmızı ya arkadaşlar, ben şöyle yapınca da kırmızı oluyor.
Wow, wow.
Böyle yapınca elimden gözükmüyor olabilir.
Arkadaşlar şimdi benimkini açıp gelelim.
Gelelim. Karanlık. Şimdi ablamınkini deneyeceğiz.
Geldik. O da karanlık arkadaşlar.
Açıyor.
Bakın şöyle tutayım.
Yakalandık arkadaşlar. Arkadaşlar kırmızıyı bile gözükmüyor ya, kırmızıyı bile aydınlatıyor yani.
Şöyle tutayım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Benim gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bildiğiniz gece lambası. Bu masa lambası değil de.
Aa bu şurasına bak.
Hı hı. Çıkar orası.
De, ama eğilemez o zaman. Dur bakayım.
Bak.
Ha şu demir eğitiyor zaten.
Yapmana gerek yok neyse.
Arkadaşlar.
Kör olma time neyse.
Arkadaşlar kör. Ama bir dakika şöyle yapsak şey olur mu?
Ney? Lambalar var ya olmaz.
Birbirine lamba geçiyor. <laughs> Arkadaşlar iki tane şey harcamanıza hiç gerek yok. Aç abla. Sen gel, gel. Bak diğeri de aç, ışıklatıyor arkadaşlar. Neyse.
Arkadaşlar gerçekten benim de çok hoşuma gitti.
Abi kapatma. Dur ışığı açayım ben arkadaşlarım. Abi onu kapatma.
Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Çok çok güzel. Kapatıyorum. Arkadaşlar Aybüke tekrar taktı.
Bak şimdi arkadaşlar.
Denemek istemiş.
Size sevgim arkadaşlar.
Gözlerimizi alır Aybüke. Yapma. Başka tarafa doğru yap da. Oo.
Şimdi bunu çıkarıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Aybüke şimdi çıkardı.
Neyse videoda devam edelim.
Arkadaşlar çok hoşumuza gitti. Yani ben kendi adıma konuşayım.
Evet arkadaşlar.
Çok hoşuma gitti gitti gerçekten.
Benim de öyle arkadaşlarım.
Hem, hem çok büyük değil. Ama güzel aydınlatıyor yani arkadaşlar, ben bunu gece lambası olarak bile kullanırım yani.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar benim düşünmemi, düşünmemi söyleyeyim.
Düşünce.
Düşüncemi söyleyeyim. Çok güzel. Çok aydınlatıyor. Ama kitabın kitabı nasıl okuyacağız ki biz orada? Çok aydınlatıyor. Ee, gerçi söyleyeyim hoşuma gitti. Ama çok aydınlatması azıcık hoşuma gitmedi.
Yani bence fazla e, amp şey normal lambadan değil de bunlardan tasarruf ederiz gibi.
Arkadaşlar hani
Sadece ihtiyacımız olan alanı aydınlatır bence.
evet de arkadaşlarım ben bence sarı ışıklar oluyor ya, onlar daha iyi oluyor bence. Bu arada arkadaşlarım bir, iki, üç. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlarım.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah beğenmişsinizdir.
Evet.
Yorumlara yazın. Bekliyoruz. Beğendiniz mi?
Arkadaşlar.
Hangimizinki daha güzel? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar ee, ben dediğim gibi en kısa sürede oda vlogu yap yapacağım.
Orada arkadaşlar ben çizi...
Masamda bu lambamı da görürsünüz.
Bu arada arkadaşlar ben orada çekim yapabilirim. Tabii ben okulda olmazsam.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Takipte kalmayı unutmayın.
Evet.
Like'ları atın atın atın. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlarım. Görüşürüz.